Arkadaşlar merhaba. Ben İlkin Amirov. Bugün sizlerle beraber infaz videosu çekmeyi çok isterdim ama hesaplarım her dakika ban yiyor. Bayağı hesap açıyorum, ban yiyor yani. O yüzden video çekemiyorum. Zaten görüyorsunuzdur. Video falan yükleyemiyorum kanala. Bunun da sebebi şu. Discord bana bilmiyorum kafayı mı taktı? Zaaflı orospu evladı. Her dakika ban atıyor amına koydum oğlu. Yani yapacak bir şey yok. Girişe tıklıyorum, şifremi yazıyorum. Böyle bir şey diyor. Yani banlandı işte. Böyle bir şey dediği şey bu. Gördüğünüz gibi iki tane hesabım oldu. İkisi de banlandı amına koyayım. Bilmiyorum. Bir hesap açarsam YouTube'a koyarım yeni hesabımı. Ama şu anlık hesap falan yok. Discord'a artık girmeyeceğim. Bu saatten sonra. Harbiden adamın anasını sikti. Ben uğraşmaktan çok yoruldum. Öyle yani. Buradan Discord yetkililerinin de anasını avradı.